Mert Asaf, nasılsın anneciğim? Aa, bugün sürpriz oyuncak kutusunda ne var? Açalım mı? Aa, sana yardım edeyim mi?
Yardım et.
Aa, Mert Asaf, ne var burada bakalım mı? Aa, Mert Asaf, burada neler varmış? Aa, kavramlar var. Biz bugün Mert Asaf'la kavramları öğreneceğiz değil mi Mert Asaf?
Yiyeyim.
Ben Mert Asaf'a sorular soracağım. O bana cevap verecek. Değil mi Mert Asaf? Hadi gel cevap ver bakalım. Çekeyim. Evet Mert Asaf, sandalye nerede oğlum? Sandalye.
Ben burada.
Gösterir misin elinle?
Burada.
Evet. Hangisine oturuyoruz biz?
Bunu oturuyoruz.
Yani sandalyeye oturuyoruz değil mi?
Yani
Evet, sandalye burada arkadaşlar. Gördünüz mü siz de? Evet, fil nerede Mert Asaf?
burada.
Fili de göster anneciğim. Aa, fil burada. Gri kocaman bir fil. Evet Mert Asaf, gömlek nerede? Gömlek.
Baba.
Gömleği bulur musun?
Baba.
Aa, baba gömlek mi giyiyor Mert Asaf?
Babacığım.
Evet, baba Mert Asaf gömlek giyiyor babası. Burada gömlek. Aa, Mert Asaf, peki halı nerede? Halıyı bize gösterir misin? Aa, neredeymiş halı?
Burada.
Aa, halı buradaymış. Mert Asaf buldu. Bravo sana Mert Asaf. Mert Asaf, peki bulut nerede? Mavi kocaman bir bulut varmış. Onu bize gösterebilir misin?
Burada.
Bravo Mert Asaf. Bulutu da buldu Mert Asaf. Peki elbise nerede?
Elbise.
Evet, kızlar giyiyor ya, elbiseyi bize bulabilir misin? Evet.
Burada.
Burada elbise. Bravo sana Mert Asaf. Peki bize kamyonu göster. Kamyon nerede?
Burada.
Evet, kamyon. Mor, kırmızı, kocaman bir kamyon buradaymış. Mert Asaf, bize kirli çocuğu gösterir misin? Pis, kirli çocuğu.
Teyze burada.
Evet, çok pis değil mi anneciğim? Hadi gel bize pastayı göster. Pasta var mı burada? Pasta.
Başta burada.
Gösterir misin elinle? Pasta neredeymiş? Mert Asaf göstersin.
Başta burada.
Aa, pasta buradaymış. Mert Asaf, bravo sana, 10 puan daha kazandın.
Anne.
Efendim?
Bir de burada çiçek varmış, sarı, pembe bir çiçek. Nerede çiçek?
Pembe çiçek.
Evet, nerede?
Pembe çiçek burada.
Aa, çiçeği de bulduk. Peki kepçe varmış. Sarı bir kepçe. Kepçeyi bul bakalım Mert Asaf bize. Kepçe nerede?
Aa, kepçe burada ya.
Var, hani traktöre benziyor Mert Asaf. Bak bakalım bulabilecek misin? Traktöre benziyor.
Aa, nerede?
Aşağılara bak. Bulabildin mi? Evet, bu bir kepçe. Peki Mert Asaf, pantolon nerede? Pantolonu bulabilecek misin bize?
Aa, anneciğim bak şey kalmış.
Aa, evet, sarı kepçe.
Şey kepçe.
Evet. Mert Asaf, kaplan nerede? Kaplanı görüyor musun?
Kamera.
Evet, kaplan nerede? Büyük bir kaplan var. Gördün mü?
Bir de kapı, bir de kapı, kapı, bir kapı burada.
Aa. Aferin sana, bravo sana anneciğim. Dişlerimizi neyle fırçalıyoruz?
Burada.
Gösterir misin bize dişlerimizi neyle fırçalıyoruz? Mert Asaf yine sürpriz oyuncak kutusunun içine girdi. Mert Asaf, hadi gel bize yumurtayı göster.
Burada nerede?
Evet. Aha, yumurtayı gösterdi bize. Arkadaşlar, yumurta burada. Mert Asaf bize peki yılanı gösterebilir misin? Yılan nerede?
Yanlış.
Yılan burada. Bak bak, dikkatlice bakar mısın? Yılan nerede?
İnan burada.
Hadi gel göster elinle.
Bak burada.
Bravo sana Mert Asaf. 10 puan daha kazandın. Evet, bir de burada yaşlı bir dede varmış. Onu gördün mü?
Anneciğim, işi.
Yeşil yılan, evet. Peki dede varmış. Dedeyi gördün mü?
Dede burada.
Aa, dede burada. Dede ne takmış gözlerine?
Dişi takmacı.
Evet, gözlerine gözlük takmış. Peki tişört var mı burada? Tişört görebiliyor musun? Tişörtü.
Dişi yok anne. Üstüne bir var.
Evet, tişört, yeşil bir tişört, üstünde balık var.
Mavi.
Mavi, mavi bir balık. Evet, doğru anneciğim.
Mavi.
Peki Mert Asaf, kitap var mı? Kitap.
Sen. Kitap.
Kitabı bulabilecek misin bize?
Kitap yok.
Kitap nerede kitap?
Kitabı bulabilecek misin? Hani kitap? Bak buralara bakabilirsin. Acaba neredeymiş?
Burada.
Bravo Mert Asaf. Kitabı da bulduk. Kitabı biz ne yapıyoruz?
Okuyor.
Okuyoruz. Evet doğru anneciğim. Bravo sana. Ah, bir de maymun varmış. Maymunu da gördün mü?
Mama
Maymun.
Manu nerede?
Hani maymun? Maymun nasıl ses çıkartır?
Anne, ma, anne diyor, Manu nerede? Manu?
Maymun nerede anneciğim? Gördün mü? Bak buralara bakabilirsin. Buralarda bir yerde olabilir. Buldun mu?
Burada.
Göster bakalım bize. Hadi bir 10 puan daha kazan.
Aa, nerede?
Maymun nerede? Bunları da sonra bakacağız şimdi. Bunları yapalım. Maymun nerede Mert Asaf?
Maymun.
Aa, burada kahverengi bir maymun varmış. Maymun nasıl ses çıkartıyor?
What diyor?
Hayır, vak vak ördek diyor. Maymun nasıl ses çıkartıyor? Evet, bravo sana. Hadi kutunun içinden çık, yoksa içinden düşeceksin. Hadi çıkar mısın anneciğim?
Kesmiyor bana.
Hadi şöyle yap. Bak senle şimdi başka oyuna başlayacağız. Hadi gel. Ne yapıyor'a geçiyoruz. Hadi gel. Mert Asaf. Bu ne yapıyor bu çocuk?
Top oynuyor.
Top oynuyor değil mi anneciğim? Bravo sana. Peki Mert Asaf, bu kız ne yapıyor?
Çalışıyor.
Evet, bravo sana. Peki Mert Asaf, gel. İnek var, gördün mü ineği? İnek ne yapıyor?
Anne, anne inek değil. Anne değil.
İnek ot yiyor.
Hemen oturuyor.
Hayır, köpek kemik yiyor. Köpek kemik yiyor anneciğim. İnek ot yiyor, gördün mü?
Dede.
Evet. Peki kedi ne yapıyor? Kedi?
Kedi nerede?
Kediyi bul bakalım bize. Buralarda bir kedi saklanmış.
Burada.
Aa, kedi ne yapıyor Mert Asaf?
Oynuyor. Tıt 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 oynuyor.
He, oyunu iple oynuyor değil mi anneciğim? Evet, kedi de iple oynuyor. Peki yüzebilen hangisi yüzebiliyor? Buradaki hayvanlarda hangisi yüzebiliyor?
Bu düşüyor.
Evet, bir balık var, kırmızı balık. Hem de yüzüyor. Kırmızı balık şarkısını söyler misin bize?
Elini bayıldı.
Bravo sana Mert Asaf. Alkış. Şimdi Mert Asaf, bu anne ne yapıyor?
Anne istiyor.
Hı? Bu anne ne yapıyor Mert Asaf?
Anne istiyor.
Yemek pişiriyor. Doğru Mert Asaf. Peki bu çocuk ne yapıyor burada? Mert Asaf, burada çocukların bir tanesi banyo yapıyor. Hangisi? Çocuklardan bir tanesi hem de ördeği var. Nerede o çocuk? Gösterir misin bize?
Burada.
Evet, burada çocuk banyo yapıyor. Saçlarını yıkıyor, vücudunu yıkıyor değil mi? Peki Mert Asaf, burada uyuyan bir çocuk varmış. Onu bize gösterir misin?
Buradan tuttu burada.
Evet, buradaki çocuk da uyuyor. Piş, piş. Sen de yapar mısın? Nasıl uyuyor?